Herkese merhaba, ben Didem Seymen, Sabah Gazetesi Sağlık Editörü. Marjinalle yollarımız nasıl kesişti? Ben 15 yıldır Sabah Gazetesi'ndeyim ve şunu hatırlıyorum, benden önceki sağlık editörü Esra Tüzün'e Marjinal zaman zaman ziyaretler yapıyordu. Serpil Hanım'ın geldiğini hatırlıyorum mesela. Ben o zaman stajyer muhabirdim. Ve Marjinal benim aklımda hep şöyle kaldı. Biz sağlık alanında olduğumuz için, sağlık editörü ve muhabir olduğum için hep Marjinal denince aklıma ilaç firmalarıyla çalışan ajans diye gelirdi ve ben not alırdım. Hangi firma hangi ajansla çalışıyor, ne zaman hangisiyle irtibat kurmamız gerekiyor diye. Marjinal hep böyle orada aklıma ilaç firmalarıyla çalıştığı geliyordu. Hep de öyle oldu. Sonrasında yılını tam hatırlamıyorum ama 2011 ya da 13'lerde Dilek girdi hayatıma Marjinal'den, Dilek Özcan ve Dilek'le bir Kopenhag seyahatimiz oldu. Orada biz tanıştık, yakınlaştık, arkadaş olduk. Aslında böyle seyahatlerde, böyle etkinliklerde birbirimizi daha iyi tanıyabiliyoruz. Çünkü onun dışında sadece işte mailler, telefon trafiği, mail trafiği, birbirimize işte ben soru gönderiyorum, siz haberi gönderiyorsunuz. Ama böyle seyahatler ve etkinlikler biliyor. Daha birbirimizin sevdiği, sevmediği hassas noktalarını öğreniyoruz, ona göre davranıyoruz. İşte veya dışarıda görüştüğümüz zaman da dikkat ediyoruz. Mesela bir şey olduğunda Dilek bundan hoşlanmaz ya da Didem bunu sevmez diyebiliyorsunuz bir yerde de. Ve ona göre hem iş arkadaşlığımız hem de normalde görüştüğümüz arkadaşlığımız çok güzel devam ediyor. Marjinal'in benim için aslında özel bir yanı var. Sadece ilaç firmalarıyla çalıştığı için değil ama şöyle güzel bir anısı var bizim için. Hem benim için hem de Yağmur için. Yağmur Demircan benim stajyerimdi. Ve gazetedeki stajından sonra bir ajans stajı yapması gerekiyordu Yağmur'un. Ve ben Marjinal'e rica ettim. Dilek'e rica etmiştim. CV'sini gönderdim. Yağmur kabul edildi, staja başlayacak ve beni aradı. Dedi ki benim dedi kedi köpek alerjim var dedi. Burada çok fazla kedi köpek var, ben ne yapacağım? Dedim ki iş görüşmesine gittiğini düşüneceksin ve o işe alındığını düşüneceksin. Böyle bir lüksün yok, gideceksin. Ve Yağmur her günü <laughs> beni arayarak ve kedi köpeklerle barışık bir şekilde yaşamayı öğrenerek stajını tamamladı. Benim yanımda yetiştirdiğim stajyerime değer verip onu yanınıza aldığınız için ve onu yetişmesine katkınız olduğu için Marjinal'i ayrı bir yeri var bende, ayrı bir seviyorum. Şu anda Yağmur çok güzel bir sektörde, çok güzel bir yerde, çok güzel bir konumda çalışıyor. İş hayatına devam ediyor. Çok güzel yerlere geleceğine de eminim.
Ki geldi bir sayılır çok genç yaşına rağmen. Bunda hem benim hem sizin katkınız var. Bir gencin yetişmesine vesile olduk. Güzel stajlar yapmasına, güzel şeyler öğrenmesine ve bu sektöre adım atmasına. O yüzden Marjinal'in hem genç dostu, stajyerlere kapısının açık olması, junior mesleğe yeni başlayanlara kapısının açık olması ve hem de hayvan dostu olması benim için çok özeldir. Gerçekten çok ayrı bir yeri var.